Merhabalar arkadaşlar. Bir takipçimiz sormuş ki Amerika güvenli mi? Çok güzel bir soru fakat öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Amerika'da 50 eyalet var ve bir tanesi Texas. Texas eyaleti arkadaşlar tek başına Fransa'dan 2 kat daha büyük, İngiltere'den 3 kat daha büyük ve Belçika'dan 22 kat daha büyük arkadaşlar. Bir tane eyalet. Şimdi bu 50 tane eyaleti topladığımızda Amerika bütün Avrupa Birliği'nin 2 katı kadar büyük. Dolayısıyla Avrupa Birliği güvenli mi demiş gibi bir soru oluyor. Yani çok büyük bir yer Amerika. Dolayısıyla burada güvenli bölgeler de var ve güvensiz bölgeler de var. Yani Amerika'da şöyle bir vahşi kapitalizm var arkadaşlar. Yani bölgenin insanları vergi ödüyor mesela. Özellikle emlak ve varlık vergisi. Vergilerin yüksek olduğu yerler var. Mesela benim kaldığım yerlerde vergilerin en yüksek olduğu yerlerden bir tanesi. Vergilerimiz daha fazla olduğu için buradaki okullar daha iyi, buradaki polisler daha fazla, buradaki vatandaşlara verilen hizmetlerin kalitesi daha yüksek. Dolayısıyla burada güvenlik daha iyi. Şimdi bazı bölgeler var ki ne yazık ki biraz düşük gelirli bölgeler olduğu için kapitalizmin gereği oradaki insanların verdiği vergi az olduğu için devlet okulları ne yazık ki çok kötü. Oradaki polislerin gücü yetmiyor çünkü çok fazla parası yok. Az polis çalışıyor orada. Detroit gibi yerlerde geçen biri söylemişti. Biri dese ki ben banka soyacağım. Kendisi 911'i arıyor. Yani polis arıyor, diyor ki ben banka soymaya gidiyorum. Bankayı soyduktan 45 dakika sonra anca polis bunlara yetişebiliyor. Neden? Çünkü vergi gelmediği için insanları çalıştıracak parası yok. O yüzden çok cüz'i miktarda, çok az sayıda polislerle orayı idare etmeye çalışıyor. Bu tür bölgelerde, yani düşük gelirli bölgelerde ne yazık ki güvenlik iyi değil. Ama genel olarak Amerika'da çok güvenli bir ülke diyebiliriz. Burada hukuk biraz caydırıcı arkadaşlar. Fakat şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Mesela bazı ülkelerde suç oranı olarak biraz düşük olabilir. Fakat o ülkelerde arkadaşlar devlet başkanına asla bir şey söyleyemezsiniz. Devlet başkanı mafya olabilir, uyuşturucu satabilir, haksızlık yapabilir, hukuksuzluk yapabilir. Fakat sesinizi çıkartamıyorsunuz. Çıkarttığınız zaman, özgür görüşünüzü ifade ettiğiniz zaman hemen hapse atılıyorsunuz ya da öldürülüyorsunuz. Bazı ülkede arkadaşlar düşünce ve fikir özgürlüğü olmuyor. Kendi fikrinizi ve düşüncelerinizi ifade edemiyorsunuz. Dininizi yaşayamıyorsunuz ve dininizi yaşadığınız için kamplara giriyorsunuz, hapislere giriyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla Amerika güvenli mi diye sorarken aslında en büyük güvenlik ifade özgürlüğü güvenliğidir. En büyük güvenlik silahlanma güvenliğidir. Yani herkes silahlanabiliyor burada. Düşüncelerini özgürce ifade edebiliyor. İstediği dine inanabiliyor ve en önemlisi burada gerek başkan, gerek başkan yardımcısı, gerek milletvekilleri herhangi bir siyasiyi çok rahatça eleştirebiliyorsunuz. Bana göre en büyük güvenlik bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.